Kimseden korkumuz yok amına koyayım. Bana diss atacak adam anasından doğmadı. Anasının amına geri sokarım adamı. Babam bile belli değil la yarağın çocuğu. Anam benim metresim lan orospu çocuğu. Bırak rap sero babanı geç dinle. Anam bilir gel altımda inim inim ille. Kasırga patlattı lan cevabını bekliyorum. Bu diss yok lan ananın amına saplıyorum. Geçenlerde doktora gittim yazdı reçete. Ananı sikerken lazım peçete. Arabamda kornalara anan girdi pornolara. Fir böyle siker piç neden yedi sorma bana. Artık iyi dinle sikimin havası. İsyankar bir çocuk orospu anası. Sikimin kırma kolu yarrağımın zirvesi. Götün varsa diss at ananı sikme partisi. Ot, duvar, Jamaika bonsai. Anan lezbiyen babansa gay. Ortada bir çocuk adı isyankar. Bacını sikerken patladı zar. Yarım metre oğlum bak yarrağımın anteni. Anan orospu işte platformun mankeni. Seni siktim yarrak. Binsene kamyona ananı sikerken kırıldı karyola. Eskişehir'de kasırga, Konya'da yağmur. Anan orospu işte sen.
Karabasanlar anamı götünden sikti.
Bir daha de bakayım. Sesli bağıracaksın. Bir daha bağır.
Karabasanlar anamı götten sikti.
Bir daha bağır bakayım.
Karabasanlar anamı götten sikti.